İstifa! Hükümet istifa! Bugün Kızılay önündeyiz. Tam 21 gün geçti. Hala halkımız orada çadır diye inim inim inliyor. Halkımızın kağıttan binalar altında, enkazlar altında kaldığı yetmedi. Daha ikinci gününde Kızılay denilen bu kurumun o çadırları sattığını öğrendik. İşte asrın rezaleti budur. Halkımıza bir çadırı çok görüp o çadırları satmak için bir gün bile kaybetmeyen işte bu kamu kurum ve kuruluşları felakettir. Bu halkın emekçileri, emek verenleri, enkaz altında kalanları, ne zaman enkaz altında kalacağını bilmeyenleri, her birimizin vergileri sayesinde ayakta olan ve her felakette bize IBAN atanlar bunlar, IBAN. Enkazların tepemize yıkılmasını daha fazla beklemeyeceğiz. Görüyoruz ki bu hükümet 50 bin insanımızı kaybetmiş olmamızdan zerre üzüntü duymuyor. Tıpkı 20 yıldır hiçbir önlem almadığı gibi bundan sonrası için de önlem almak derdine düşmüyor. İşleri güçleri yalnızca itiraz edenleri susturmaya çalışmak. Daha dün bir sürü arkadaşımıza kolluk güçleri saldırdı. Geçtiğimiz hafta bizlere Emekçi Hareket Partisi'ne bu enkazlar altında kalmak istemiyoruz dediğimiz için onlarca kolluk gücüyle geldiler. Kamudan anladıkları yalnızca budur. Tribünleri kapatmaya çalışıyorlar. Okulları kapatmaya çalışıyorlar. Ne demek?
Hükümet istifa!
İstifa! İstifa! Hükümet! İstifa!
Hükümet istifa! Hükümet!